Evet, Orti Tavuk'tan herkese merhaba arkadaşlar. Yağmurlu bir salı sabahından sizlere günaydınlar. Evet, ben kızlarıma, oğlanlarıma şimdi e, protein deposu olan kendi ellerimize hazırladığımız, çimlendirdiğimiz buğdaylarımdan vereceğim. Bakın şöyle göstereyim. Bunun çok faydalı olduğunu görmüştüm. Bu iki, iki buçuk günde bu hale geldi. Bakın hatta bayağı bir köklenmeye başlamışlar. İnşallah bakalım bunları atacağız. Kış döneminde yumurtalar e, azaldığı için e, bu tarz şeylerin hem tavuklara daha besinli olduğu ve e, daha çok yumurtlamalarını sağladığını e, izlemiştim. İnşallah bakalım faydalarını göreceğiz. Şimdi bakalım nasıl yiyecekler. İzleyelim. Zaten bunlar beni gördüğünde arkadaşlar hemen böyle bir pıtır pıtır koşturmaca. <laughs> Yani hayvanlar bile biliyorlar sevildiklerini. Vay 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 vay, efsane. <laughs> Evet evet evet. Hmm, sevdiler sanırım. Biraz da bu tarafa atalım. Kapıyı açmıyorum arkadaşlar. Açarsam hepsi firar. Böyle zamanlarda ee, bu büyük ve geniş bahçemize biz tavuklarımızı salmıyoruz. Çok fazla ıslanıp hasta olmasınlar diye. Ama bayılarak yiyorlar. Evet. Şifa olsun inşallah. Daha çok yumurtalar olsun. Bakalım göreceğiz, bekleyeceğiz. Hoşça kalın.